Arkadaşlar ben Poyraz, bugün sizlerle beraber yeni bir dünya oluşturuyorum Minecraft'ta. Ev yapım şeyleri çekeceğiz ama bir dakika durun. Ee, ben azıcık büyü alacağım. Yani hay uzaktaki hayvanları öldürelim diye. Oyundaki bütün büyüleri biliyorum ben. Hangilerinin neye basıldığını. Yani
Arkadaş, arkadaşlar bu videoda da abimin yanında ben varım.
biliyorum. Evet ama Uras hiçbir şey yapmayacak. Sadece Uras'a Bella çıktı, onunla oynayacak.
Evet.
Uras'ın hesabından video çekebiliriz.
A, a, az önce az önce mega kutu açmıştım da içinden Bella çıktı.
Ne almışım ben? Alev. Güç.
Abi hatırlatmayayım arkadaşlar.
No. G.
Önümde Poco çıktı arkadaşlar.
Sonra
Sonra ikimiz de aynı şeyi dedik. Abiyle. Aa, öldüm. Neyse.
şöyle bir de sonsuzluk basacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, azıcık geciktim çünkü bu hayvanları temizlemek için lazım. Yani hayvanlar sıkıntı. Bir tane yay al, bir şey yap. Game mode'dan bir şey alıyorsanız bir tane yapma taktiğini göstereceğim. Dört tane alıyorsunuz. Bakın. Etrafa dizdiğinizde bir tane yay olarak geliyor. Şu an arkadaşlar bugünkü videomuzda size modern lüks ev yapmayı göstereceğim. Havuzlu. Bir tane koyuyorsunuz. İki tane kırıyorsunuz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane geliyorsunuz böyle.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars kulübümüze katılmayı unutmayın kulübümüzün
Aa. Ya şu an Brawl Stars videosu değil bu.
Neyse söyleyeyim ben. Neyse ben söyleyeyim yine de.
Katılmayı unutmayın.
Ben yine de söyleyeyim abi neyse.
Ee, binden aşağı kupanız varsa atıyoruz. Yani binden fazla olması lazım. Ha bir de açıklamaları değiştirmeyin. Açıklamaları değiştirenlere gıcık oluyorum. Şimdi böyle on tane geliyorsunuz.
Atış a, iyi
Şuradan da on tane geliyorsunuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iyi.
Böyle geliyorsunuz. Buraları birleştireceksiniz ama böyle şöyle yapacaksınız. Bakın arkadaşlar. Şu iki tane sandık koy. Ben burasını şöyle anlıyorum. Bakın. Yani iki tane boşluk var ya. Orasının simetrik olduğunu şöyle anlıyorum. Göstereyim size. Merdiven alıyorsunuz. Yani ben e, sandıkları koyarak anlıyorum. Bakın böyle üç tane sandık boşluk bırakıyorum. Bakın. Böyle yaptığımda anlaş yani böyle bir, üç tane böyle dört tane çıkıyorsunuz. Bakın böyle.
Böyle çıktıktan sonra buraları kapatıyorsunuz böyle. Kapıya geliyorsunuz. Kapıyı böyle yapıyorsunuz. Üstüne cam dizersiniz. Böyle. Bakın şimdilik modernliğini aldı. Galiba yetişmeyecek ama olsun. Azıcık uzun olur video. Yani. Bu evi ben gözüm kapalı bile yaparım. Minecraft ustasıyım. He bir de bizim Minecraft serimiz vardı ya. Ee, onda Uras'ın tabletinden çekiyoruz onu. Yani onda Uras'ın tableti böyle diki Minecraft azıcık sıkıntılı. O yüzden bitirip bir on yediye başlayacağız orada. Yani dünyada ikinci final yapan tek ben olacağım. Bir tanesi Berat, bir tanesi de ben.
Berat mı?
Hani Berat mini, Minecraft'ın ikinci şeysinde bitirmişti ya. Neyse boşver.
Berat Ali.
İşte. Reklam verme. Böyle yapıyorsunuz. Ben şöyle camla doldurmayacağım şimdi buraları. Daha güzel yaparsınız siz. Böyle kapı koyuyorsunuz. Şuraları falan camla dolduracaksınız. Şimdilik böyle bir şeye benziyor. Şuradan dörtlük yapıyorsunuz. Dörtlükken böyle. Üste çıkıyorsunuz. Üç tane cam silecek gibi. Bir dakika durun. İşte oraya öyle yapacaksınız. Bakın arkadaşlar. Şuradan iki üç oluyor. Bakın. Buraya böyle yapacaksınız. Bak ama bunları kırıyorsunuz. Burasını bütün kaplayıp balkon yapacaksınız böyle. Şuralara camlar yerleştireceksiniz. Bizim zamanımız, benim zamanım yok. O yüzden yapmıyorum. Böyle çok güzel bir ev olacak ama onu söyleyeyim size. Bu videolar gelsin mi yorumlara yazabilirsiniz. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Yani çok yaptım ya. Neyse. Kırarız onları. Şöyle birleştiriyorum. Ben buraya kedilerim için bölge yapıyorum genellikle. Şöyle şuradan iki tane boşlukla. Yani şuraya şöyle, buraya da böyle böyle. Şöyle yapıyorum. Bakın buraları üçlük yapmamızın sebebi üstünden cam geçmesi. Bakın şöyle olduğunda ben sevmiyorum bakın. Böyle olduğunda kötü durmuyor mu bakın böyle simetrik falan değil. Kötü duruyor. O yüzden bu evi ona göre yaptım. Böyle camla dolduruyorsunuz.
De arkadaşlar. Yok bir şey, ben söylemeyeyim işte bir şey.
Yapacağım ben.
Bir şey söylemeyeyim ben.
Hı hı. Evin içini yapmayacağım. Bu video azıcık sıkıncı olacak çünkü ben hile kullanmıyorum böyle. Bazıları böyle time set time falan böyle Komut kullanıyor. Ben komut kullanmadan yapıyorum. Ben yetmişe yetmişlik bir alana uçak yaptım. Benim bir tane şehrim var. Yani hiç kimseye göstermedim. Tek misafirlik yani arkadaşlarıma falan gösteriyorum. Onu gösterebilirim. Bakın böyle kapatacaksınız. <laughs> Ben de nasıl şöyle böyle kapatacaksınız. Yanlış yapmışım. Yanlış bloktan yaptım ben. Böyle düzgün kuvar böyle pürüzsüz kuvarstan yapıyorum normalde. Ama normal kuvars almışım. Video heyecanı. Bakın çok güzel oldu. Ben şöyle diziyorum buraları. Buraları da aynı şöyle kapatacaksınız karşıdaki gibi. Ama ben böyle karşıdan azıcık farklı olsun istiyorum. O yüzden bakın böyle yapacağım. Buraları daha güzel duruyor bence. Burası böyle olsun, bir falan farkı olsun. Böyle daha güzel duruyor. İnce cam da kullanmayı en sevmediğim şeydir. Bakın böyle daha güzel duruyor. İşte burası balkon olabilir. Şezlong mezlong yapabilirsiniz. Bakın dıştan evimiz şöyle görünüyor şu an. Bakın şuradaki kat var ya, oraya bir tane daha kat yapacaksınız. Alıyorsunuz şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on mu oldu ya?
Allah.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, on olmuş. Azıcık fazla büyük gibi. Neyse siz kısaltabilirsiniz. Ya ben kısaltacağım. Burasını dokuzluk yapın. Ya da sekizlik de yapabilir. Sekizlik yapın ya da. Böyle gelin. Buraları şöyle bütün doldurun. Bakın böyle oldu ya. Böyle olması gerekiyor evinizin şu an. Ben, ben camlarını falan koymadım ama siz koyarsınız. Videoyu durdurup durdurup yapanlar. Böyle şöyle yapıyorsunuz. Buraları da camla kaplayacaksınız. Burası balkon değil arkadaşlar. Burası bir tane daha kat. Bakın burada da bir tane kat var. Gördünüz mü? Bakın. Buraları da kapat dolduracağım şöyle. Burası en güzel katlardan biri. Çünkü bakın her yer cam. Her yeri görebiliyorsunuz. Ha bir de bu yayı bu yüzden yaptım. Allah. Ha bir de iki dakika. Ben hile kullanıyorum. Yani. Bizim şey serimizde yapmıyorum da böyle. Heh, her zaman gündüz. Yaptım. Time set time çekmeyeyim diye. Buraları da kaplayacaksınız. Ben kaplayayım şöyle iki dakika. Siz buralara müzikle dinleyeceksiniz. Ben söyleyeceğim onu da.
Evet arkadaşlar, kendi uydurduğum şarkıyı da söyledim.
Oraları canlanabilirsin aslında.
Şöyle. Buraları camla doldurun. Kolay diye ben yapıyorum buraları. Bakın ev dıştan böyle görünüyor şu an. Böyle. Ben çok yapmadım içini çünkü böyle video uzun olmasın diye. Uzun videoları bazen yüklememe izin verilmiyor. Böyle yapıyorsunuz. Buraları camla doldurursunuz siz. Ben şöyle tek buralarını şöyle yanlış koymadan yapmıştım az önce, neyse. Bakın. Şurasını da kaplıyorum ben. Çatısını yapacağız şimdi. Ben çatısına şöyle bir tane desen vereceğim. Bu deseni sevmeyenler yapmasın. Bakın. Tak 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 tak. Bakın böyle bir tane desen veriyorum ben. Şu an daha güzel dursun diye. Bu deseni verdim ya, bakın. Şöyle ortadan kestim resmen. Simetrik olmadı. Simetrik yapayım. Şurasını da şöyle simetrik yapayım. Simetrik. Heh. Şöyle şuralarını düzgün kuvarsla doldurun böyle pürüzsüz. Bu pürüzlü. Bakın çok güzel duruyor. Buralarını da şöyle kuvars bloğuyla dolduralım. Şöyle. Bakın böyle. Şu an ev bitti sayılır. Böyle olacak. Bahçesini de göstereceğim. Ama bahçesi çok zor ya. Neyse. Yaparız. Bir şey olmaz. Şöyle şurası beş olacak şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle. Bak şurasını şöyle yapacaksınız. Çünkü buralarda bir tane boşluk olacak. Bu onun daha güzel görünmesini sağlayacak. Yani anlatmak istediğim şey şöyle. Yani bakın. Böyle yapraklarla desen vereceğiz buna. Ev yapmayalım da uzun zaman oldu. Hmm.
Tararararararara. Şuraları ben yamuk kapattım. Siz düzgün kapatabilirsiniz. Buraları ben şöyle yapacağım. Bakın. Şu an oraları kıracağım mesela. Çünkü eşit olmuş mu diye bakacağım. Mantık. Bazen oyunda hata oluyor böyle blok kırdım. Kırdım blok böyle sayılmıyor. Tamam. Kim kimi? Şöyle. Hızlıca geçiyorum. Bu kadar büyük bir havuz olmayacak. Bakın buralar şöyle bütün ikili ikili kazılacak. Şöyle ben kazayım. Verimli kon kürek mi versem kendime? Bakın şöyle kazacaksınız. İstediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Ben böyle yapacağım şimdi. Bakın şöyle. Çok güzel oldu bence. Şöyle şuraları kıracaksınız. Şöyle tak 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 tak. Böyle. Şöyle kırıyorsunuz. Sıkıldım. Bakın şu içini bütün kıracaksınız böyle. Böyle bu kırdığınız yerlere kuvars dolacaksınız. Üçlük bir alan olacak. Buralarda böyle yürüyebilirsiniz. Böyle hayvanlarınız falan. Yani ev böyle olacak. Hmm. Yani bitirmek istiyorum ama yapamam. Zaman yok. Ev çok uzun süren bir ev. Buralara pürüzsüz kuvarstan yapacaksınız bir de. Hmm. O yüzden normal kuvars sildim az önce. Ha bir de neden yaptığımı bilmiyorum. Maskara dedim. Ben de istediğim bloktan yapıyorum.
İşte tahtadan da yap.
Tahtadan da ev yapacağız. Ama şu anda değil. Hızlandırayım ben buraları. Bakın şurasını, şuralara bütün kıracaksınız. Böyle. Oh.
Yoruldum. Böyle. Böyle olacak işte. Böyle bir tane ev. Siz için daha güzel yaparsınız. Ha, bu videoda bir de şehrimi göstereceğim. iki üç dakika. Ee, dünyadan çıkıyorum. Bakın gördüğünüz üzere çıktım. Video çekiyor muyum? Ah, çekiyorum. Ben çekmeye basmadım sandım. Hmm. Bakın. Her geliyorum. Ha, bu şarkıyı da ben söylüyorum. Hadi gir ve olmadı diğer videoda göster. Hı. Game moddayım. Bakın burada en son yaptığım ev var. Bunun yapımı gelebilir. Bunun yapımı gelebilir. Bunun yapımı. Burada Kurban Bayramı'na özel şeyler. Jet uçak. Böyle bakın. O evi de buradan yaptım bakın. Son görünüşü bakın böyle olacak. Bunu da göstereyim. Böyle olacak. İçini falan her şeyini doldurdum ben burada. Böyle havuzlu böyle olacak bakın. Tam anlatamıyordum ama böyle olacak. Ben oraları şimdi toprak yapmıştım böyle. Buna benzer yapmaya çalıştım bakmadan. Burada bu ev de çok güzeldi. Bu evi kendim oluşturdum. Buradaki neredeyse hepsini kendim oluşturdum. Bakın Türk bayrağı falan. Hiçbir yerden bakmadım. Bakın hepsi orada. Şunu baktım. İsmet Regin'in evine baktım. Yani başka hiçbir şeye bakmadım. Bir de şuradaki tavuk heykeline baktım. Bakın madenci şeyleri falan. Ağaç ev falan. Bakın kamp alanı. Cami. Futbol sahası.
Cami.
Hı hı, cami. Bakın. Beşiktaş üç, Fener sıfır. Beşiktaş'ı çok seviyorum. Bakın böyle.
Kendisini bak bir de üç yapıyor falan. En sevmediği kişiyi de sıfır yapıyor.
Burada banka falan var.
Bari, bari, bari bir yapsaydım. Bir de mi yetersiz yani?
Evet.
Sıfır mı yeterli?
Şampiyon olduk çünkü. Bakın şurada gökdelen falan var. Bakın oyun kasıyor.
Böyle.
Çünkü ben bir video çekiyorum. İki hop televizyonda video açık. Bakın şöyle evin en son ki hali böyle olacak. Hmm. Bakın. Böyle olması lazım. Bir bakıma.
Yani bakın. Şuradan gireceğiniz bakın. Burada benim koyunum var. Ben koydum. Yani içini böyle dolduracağınız. Bak içi üçlük bir alan. Çünkü burasını kuzenimin düzenledi. Nasıl düzenledi bilmiyorum. Bakın burada azıcık hatalar olmuş. Bakın burası birli.
Çünkü o bir on yedi gününde.
Burası birli falan. Böyle. Ben de buraları böyle yapacaktım da zaman kalmadı. Bakın burası da böyle olması lazım.
Ama.
Burada da aynı yerim var bir de. Bakın burası da böyle olacaktı. Balkonu yapmayı unutmuş. Bakın böyle olacaktı. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.